Yastık mı oğlum gene?
Hadi. Eğilir hadi.
Hey adamım can cennetine.
Hadi geçin geç geç. Kim yastıksa geçsin hadi. Mehmet sen yastık ol sen.
He?
Sen de üç el yaptın.
Ver bana. Ben yastık olmam.
İstersen sen de arkanı dön, biz de sana girelim.
Buna koyayım yemeğini yap.
Yok. <laughs>
Kafam yarıldı sanki.
Ya Yunus gel lan artık. Lan geçme lan, ben geçeceğim oraya. Ama bak yavaş yatayım. Binin, binmeyin demiyorum. Yavaş oturun.
Evet. At
Oğlum siktiğim koltuk mu bir oturuşum? Atlayacağım
at binicileri. At binicileri yerlerini aldı.
Kim gidiyor sen mi?
Ve atlar hazır.
Abi ne yapıyorsun lan? Yavaş ne yapıyorsun lan? Ne ama karşısını işte
Atlar
Götü çalıyor amına.
buyurun.
atlar biraz huysuzluk ediyor ama at binicileri hazır durumda. Ve Mehmet Mehmet geliyor ve atladı.
Aa.
Raci Raci hazırlanıyor, hazırlanıyor, geliyor, geliyor ve mükemmel bir atlayış.
Zafer Zafer.
Raci Zafer geliyor. Oh! Aa, eşek çöktü. <laughs>
Hadi lan yere lan göster. Yere Lan çekmez oğlum, ben yere düştüm.
Aa!
Kameraya gelsen, kameraya gelsen.
Ya durdurmayak şimdi.
Yere düştüm ben, gene al.